Sevgili öğrenciler, ders dokümanının çıktısını alıp videoları yazarak izleyin. Gerekli yerlerde durdurup tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Sorularda mutlaka videoyu durdurunuz ve önce siz yapmayı deneyiniz. Aksi halde çözümler çok pratik olduğu için anlamayabilirsiniz. Kare ve dikdörtgenden oluşan şeklin çevre uzunluğunu bulunuz. Kare ve dikdörtgeni iyice belli edelim. Dikdörtgenin kısa kenarı 5 santim olduğu için karşısı da 5 santim olur. Karenin bir kenarı 3 santim ise bütün kenarları 3 santim olur. Dikdörtgenin uzun kenarı artık belli oldu. 7 artı 3 10 santimetre ise burası da 10 santimetre olur. Şu noktadan başlayarak çevreyi dolaşıp bir tur atıp hesaplayalım. 10, 5 daha, 7, 3, 3, 3 ve 5 yan yana yani 8. Toplarsak 36 santim olarak çevreyi buluruz. Dikdörtgen şeklindeki kartondan üçgensel bir parça kesiliyor. Kalan kısmın çevresi kaç santimetredir? Kesilen parça burası. Kalan şekil mavi olan kısım. Dikdörtgenin uzun kenarı gördüğünüz gibi 20. O zaman buranın tamamı da 20 olur. Şu kesilen kısım 4 santim ise burası 16 santimetre olur. Şu kırmızı noktadan başlayarak tur atalım. 16 artı 5 artı 4 artı 20 ve artı 7 bana çevreyi verir. 16 5 daha 21, 4 20 daha 24, 21 24 daha 45, 45 7 daha çevreyi 52 santimetre olarak buluruz. Bir kenar uzunluğu 6 desimetre olan eşkenar dörtgenin çevresinin uzunluğu ile aynı çevre uzunluğuna sahip olan eşkenar üçgenin bir kenarının uzunluğu kaç santimetredir? Eşkenar dörtgenin bir kenarının uzunluğu 6 desimetreymiş. Tüm kenarları eşit olduğu için bütün kenarları 6 desimetre olur. O zaman çevresi 6 çarpı 4 24 desimetredir. Çevre uzunlukları eşit olduğu için eşkenar üçgenin de çevresi 24 desimetre olur. Eşkenar üçgenin tüm kenarlarının uzunluğu birbirine eşit olduğu için 24'ü 3'e böleriz. O halde eşkenar üçgenin bir kenarının uzunluğu 8 desimetredir. Fakat bizden sonuç santimetre istendiği için desimetreyi santimetreye çevirirsek 10 ile çarparız. Cevabı 80 santimetre olarak buluruz.
Çevresi 200 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin uzun kenarı kısa kenarından 20 metre fazla ise bu bahçeden elde edilebilecek en büyük kare şeklindeki alanın bir kenar uzunluğu kaç metredir? Bahçeyi modellemek için bir dikdörtgen çizdik. Kısa kenar ve uzun kenar bilmiyoruz ancak şunu biliyoruz. Mesela kısa kenar üçgen ile sembolize edilirse uzun kenar bundan 20 metre fazla. Dikdörtgenin çevresini iki kısa, iki de uzun kenar oluşturuyor. Çevresi 200 metre. Eğer ben bu 200'ü 2'ye bölersem bir kısa bir uzun kenarı bulmuş olurum. 2'ye böldüğümde 100 metre elde ediyorum. Bu bir kısa bir uzun kenarın toplamı yapar. 100 metre bir kısa bir uzun kenarın toplamı olduğundan, uzun kenarda kısa kenardan 20 fazla olduğundan 20'yi atarsak iki tane kısa kenarın toplamını bulmuş oluruz. İki kısa kenar uzunluğu 80 metre. O halde bir kısa kenar 80 bölü 2'den 40 metredir. Dolayısıyla kısa kenar 40 metre, uzun kenar ise bundan 20 metre fazla 60 metredir. En büyük kareyi dikkat edersek bir kenarı 40 metre olacak şekilde yapabiliriz. 20 metresini buradan ayırırsak toplam 60 metre olduğundan burada 40 metre kalır. Yani bir kenarı 40 metre olan bir kare elde ederiz. Zaten bir kenar uzunluğu sorulduğu için cevap 40 metre. Şeklin çevre uzunluğunu bulunuz. Şekle baktığımızda dik açılar dikkatimizi çekiyor. Sanki bir dikdörtgenin bir parçası kesilmiş gibi şekli büyük bir dikdörtgene tamamlayalım. Burası 16 ise artık büyük bir dikdörtgene tamamladık. Buranın tamamı da 16 olur. Şu kısım 4 ise 16'dan 4 çıkartırsak buraya 12 kalır. Burada da küçük bir dikdörtgen oluştu. Burası 12 ise burası da 12. Şu kısım 9 santim ise burası da 9. Şurası 5 olduğu için buraya 4 kalır. Yine burası 4 ise burası da 4. Şu noktadan başlayarak çevreyi sayalım. 9, 16, 5, 12, 4 ve 4'ü toplamalıyız. 9, 16 daha 25, 25, 5 daha 30, 4, 4, 8, 8, 12'yi toplarsak 20, 20 ile 30 toplarsak çevreyi 50 santimetre buluruz.
Çevre uzunluğu 50 santim olan paralel kenarın bir kısa kenar uzunluğu 10 santim ise bir uzun kenar uzunluğu çevre uzunluğuna eşit olan eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu kaç santimdir? Paralel kenarın kısa kenar uzunluğu 10 santim imiş. Çevre uzunluğu iki kısa kenar, iki uzun kenar olduğu için 2'ye bölersek 25 santim bir kısa bir uzun kenar uzunluğunun toplamına eşit olur. Kısa kenarı 10 santim ise kısa kenarı çıkardığımda bir uzun kenarı olan 15 santim buluruz. Paralel kenarın bir uzun kenar uzunluğu eşkenar üçgenin çevre uzunluğuna eşitmiş. Yani 15 santim bu eşkenar üçgenin çevresi. Dolayısıyla 3'e bölersem, çünkü 3 tane kenarı var eşkenar üçgenin ve hepsi birbirine eşit. 3'e böldüğümde bir kenar uzunluğunu bulurum. O halde eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu 5 santim.